Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Ee, bugün arkadaşlar maalesef pek mutlu değilim. Yaşadığım bazı olaylardan dolayı. Bugün sizlerle bir sohbet videosu yapmak istedim. Yanımda Efe Esen kanalı var. Merhaba Efe.
Merhaba Umut, nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Sağ ol. Arkadaşlar sizler nasılsınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ayrıca.
İnşallah like atarlar. Arkadaşlar, şimdi size şunu söylemek istiyorum videoya başlamadan önce. Ahmet Yusuf diye bir tane şahsiyet gelip benim Jalganay videomun altına dislike atmış. Ve biz de bugün o çocukla tartıştık. Bugün dedim ki ona arkadaşlar, gel adam gibi bak kardeş kanal olalım. Beraber yürüyelim bu yolda dedim. YouTube yolunda beraber yürüyelim dedim. Niye sizinle kardeş kanal olayım? Benim abonem sizin abonenizden daha fazla. Oğlum bak, biz buraya tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik bu noktaya kadar. Sen nasıl geldin? Ayda bir video atarak. Biz buraya tırnaklarımıza kazıya kazıya geldik. Biz her hafta video atıyoruz. Efe Esen kanalı ve ben. Sen ne yapıyorsun? Oturduğun yerde yüz abone kaldırıyorsun. Ne güzel iş valla. Neyse. Efe e, bugün bana sorular soracak arkadaşlar.
Ee, evet arkadaşlar. Biraz videoyu da bu arada soruları hazırlamadık arkadaşlar. Ee, kendimiz videoda uyduracağız soruları.
Evet arkadaşlar, soruları biz yapacağız. Hazırsanız başlayalım.
Ee, hangisini sorsam Umut.
Dinliyorum.
Ee, şunu soracağım. En sevdiğin ee, şeyin kim arkadaşın kanka?
Ee, bunu sormamıza gerek var mı?
Zaten cevabı belli değil mi?
Evet, tabii ki de Efe Esen arkadaşlar. Efe Esen kardeş kanalımızın olması yan, olmasının yanında benim de okul arkadaşım arkadaşlar ve kendisini çok severim. Adam gibi adamdır. Ahmet Yusuf gibi, neyse adımı ağzıma almak istemiyorum gibi değildir.
Aynen.
Neyse, devam edelim Efe'cim istersen.
Hmm, başka ne sorsam? Kanka en sevdiğin yemek ne?
Ee, valla ben ya böyle brokoli, patlıcan falan onlar hariç bütün et türlerini severim. Böbrek, ciğer hariç. Yani yenilebilir böyle but falan. Böyle Nusret etleri falan. İskender kebap yemesi sevap. Adana dürümler.
Aynen, benim de favori etlerim işte kanat, İskender kebabı ve e, tavuk fileto. Onlar.
İşte arkadaşlar ortak noktamızdan biri de bu. Efe ile biz yemekleri çok severiz.
Patates kızartması.
Patates kızartmasını ben de çok severim.
Evet, evet arkadaşlar böyle ketçapla <laughs> ketçapla dökeriz, ketçapla.
Neyse ye neyse şimdi arkadaşlarımızın canı çekmesin.
Ee, başka ne sorabiliriz?
Umut e, böyle günlük hayatta e, nelerden hoşlanırsın? Yani ne yapmak istersin?
Valla şu koronavirüs dönemlerinde pek bir şey yapamıyorum. Sadece tabletle oynayabiliyorum ve aynı zamanda da derslerimi yapabiliyorum. Günlük hayatta bildiğim tek şey bu.
Benim de günlük hayatta şunları yapıyorum. E, derslerimi yapıyorum. E, canlı derslere falan gidiyoruz zaten beraber. Aynı sınıftayız.
Evet.
Ondan sonra boş zamanlarımda bazen, yani bazen değil de bayağı bir oyun oynuyorum. Bayağı da bir ders çalışıyorum. Öyle yani.
Ee, arkadaşlar e, bu arada Efe'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Çok güzel içerikler çekiyor kendisi. Ve aynı zamanda e, videomuzda şu yorumu da cevaplamış olayım. Ahmet Yusuf yazmış ki e, bak e, bu videonun sahibi falan sana telif atabilir. Ya sahibine para vereceksin ya da kanalı kapatacaksın demiş. Bak Ahmet Yusuf, ben sahibiyle konuşurum. Zaten sahibi de Türk. Biz kardeşiz, tamam mı? Kazakistan türküsü o. Sizin gibi ben küfürcü rap, küfür, küfür eden rapçileri dinlemiyorum. Tamam mı? Ben atalarıma sadığım ve atalarımın müziklerini dinliyorum. Ve bu Jalgana yıllık bir şarkı. Asırlık bir şarkı. Ta Oğuz Han'a kadar dayanıyor bu türkünün temeli. Kimse bana telif atamaz, merak etme sen. Devam edelim Efe'cim sorularımıza.
Evet arkadaşlar. O zaman biraz muhabbet edelim. Soru bulamıyoruz madem.
Evet. Arkadaşlar iyiyim, sağ ol. Bu arada arkadaşlar e, bir tane Charles Darwin diye biri var. Evrim teorisini ortaya atmış. Bakın arkadaşlar, evrim, evrime inananlar için söylüyorum. Biz, bizim atalarımız maymun olsa ki öyle bir şey yok. Şu anki maymunlar niye insan olmuyor? Onlar canlı değil mi? Tamam, maymunlar zeki. Kesinlikle hayvanları kötülemiyorum. Ben maymunlara bayılırım, çok severim. Ancak e, bizim atamız Adem ve Havva, Hazreti Adem ve Hazreti Havva, Havva kesinlikle goriller değil. Sohbet muhabbetimize devam edebiliriz Efe'cim bu arada.
Evet arkadaşlar, Umut'un dediği gibi e, Charles Darwin diye bir tane adam e, bilmem kaç yılında evrim teorisini başlattı. Yani insanların Adem ve Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan değil, e, gorillerden, maymunlardan geldi. Ama e, bunun bir kanıtı da yok, bir şey de yok. Yani bizi bizi Allah Celle Celaluhu yarattı ve ilk, ilk insanı da çamurdan yarattı. Ondan da dişi yarattı.
Hatta arkadaşlar,
Ve, ve o iki, iki isimden de e, bir sürü yani kadın ve erkek verdi. Biz de Bunların içindeyiz. Buralara kadar geldik.
Hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e inen ilk hadiste şöyle der. Oku. Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı der. Alak çamurdur arkadaşlar. Yani Rabbimiz de bunu söyler. Hatta Peygamber Efendimiz'e inen ilk hadis de budur. Ey kankam, daha sormak istediğin bir şey var mı?
Vallahi bir de üstüne e, sizinle bir dua almamız lazım.
Ee, hangi dua okulum? Okuyalım istersen. Sureyi yani.
O zaman ben ilk Fatiha suresinden başlayayım. Sen de bildiğin bir dua ya da sure varsa sen de onu oku. Olur, olur değil mi?
Tamam. Aziz Allah ezan okunuyor.
İlk sen başla.
Tamam o zaman kankam. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allahümme bihamdike ve tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük. Amin.
Abi sen videomu çekiyorsun. Abi de hoşuma gitmedi.
Efendim kankam? Amin kankam. Sen de başla istersen.
Ben de dua okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Errahmanirrahim. Nasıl başlıyor?
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim.
Amin. Seninkini de Allah kabul etsin kardeşim. İnşallah bu duan senin cennete gitmene vesile olur.
İnşallah kankam cümlemize amin.
Amin.
Arkadaşlar e, siz de e, lütfen ikimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Bakın sizinle e, dini şeyler hazırlamaya çalışıyoruz. Yani sohbetler falan e, şey yapıyoruz. Lütfen e, oradan bir saniye daha bir saniyenizi almaz yani. Bizi çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Yani içeriklerimiz de yani bilmiyorum da yani size yani.
Evet arkadaşlar, Kral Dünyası kanalı, şey yani Umut Çetinkaya kanalı, Efe Esen kanalı e, yeni videolar, yeni serilere başlayacak ve bu aynı zamanda arkadaşlar böyle sohbet videoları da gelebilir. Dini sohbet videoları da yapabiliriz. Böyle cennetle ilgili veya cehennemle ilgili veya başka şeylerle ilgili sohbet videoları da yapabiliriz. Ee, o yüzden bunları kaçırmamak için kanallarımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, yorum, e, yorumlar bölümüne istediğiniz yorumları yazmayı unutmayınız. Ve aynı zamanda arkadaşlar bildirim zilini açmadıysanız eğer e, ben de benim kanalımdan, Efe Esen kanalından size bildirim gelmez. Eğer bildirim zilini açarsanız yeni videolar, yeni yüklenen videolardan anında siz haberdar olursunuz. E, kankam söylemek istediğim bir şey yoksa ben videoyu bitireyim burada.
Dualar e, sizlere gelsin.
Amin inşallah. İnşallah bu videoyu izleyen iyi yürekli herkes cennete girer. Evet arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Ee, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Umut Çetinkaya ve Efe Esen kanalında kalın. Hoşça kalın.